Yayındayız. Tüm detaylarıyla Bursa'da Medya T V, Bursa'da Medya Instagram kanallarımızda tüm detaylarıyla golleri ve diğer detaylarıyla paylaşma çabamız olacak. İlk atak, ilk pozisyon ve gol! Bakalım kim kazanacak değerli spor severler. Maç sonucunda gülen taraf kim olacak? Skor tahminlerinizi alalım. Bu anlamda güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Orta alanda yapılan hareket faul. Yerden sayamadan gol geldi. Tavşantepe kalede Serkan. Sağ tarafta Yunus Emre, yanında Kerem, yanında yine stoper Yusuf. Sol tarafta Ömer Tümer kaptan. Onların önünde bu arada pozisyon gelişiyor. dokuz numara Enis Efe, kaleci çıktı, topu uzaklaştırdı. Evet, biraz sonra şimdi kontra atak dokuz numara Enis Efe Kayra kaleciyle karşı karşıya, şut ve gol! Sahneden bak böyle. Şimdi arkadan yapılan hareket ve sarı kart geliyor. Kerem Tuna ve kaleciye kadar gelen top. Bu kalecinin ilk defa devam dedi müsabakanın hakemi. Sol tarafa dönüyor şimdi Usame. Usame Baba Tonguz topu kaptırdı. Yatarak müdahale. Faul yaptı. Sarı kart geliyor. Kontrolsüz bitmek yok demiş. İki takım için de güzel dilek ve temenniler adına teşekkür ederiz. O kupa İzmit'e gelecek. Özkan Duru. Hayırlısı olsun diyelim bakalım. Şimdi sol tarafta topla buluşan dokuz numara için offside Mert Miraç. Armağan'ın topu defanstan döndü. Şimdi hızlı hücum şansı. Kadircan Yerli Türk bir sıfır öne geçirmişti takımını. Fotoğrafını taç atışı kullanıldı. Da Kadircan.
Eymen tekrar sol tarafta içeri çevrilen top. Yunus Emre Murat aldı topu ancak faul yaptı Enis Efe Kara. Sağ taraftan yükleniyor Ayazağa Esenspor. Şimdi topla buluştu. Şut defanstan dönüyor. Sağ tarafta sıkıştı oyun. Şimdi kontrol. dokuz numara için güzel pas. Enis Efe topu aldı. Enis daha öncesinde korkulu rüya oluyor. Rakibin üstüne yükleniyor. Onur Arı koşu performans anlamında topa çok yakın. Sol tarafa döndü. Dönen top. Bir kez daha Taha Efe. Kaptırdı topu kaptan Ömer Tümer. Sol taraftan yükleniyor. Şimdi yedi numarasıyla Mustafa Emir Gök içeri çevirdi. Ayağa kayan defans oyuncusu Efe Kara yakalayamadı topu. Defans bloğunda başarılı Ayazağa Esenspor. Sağ tarafa döndü. Offside bayrağı. Bir kez daha. Açıkçası yüzde elli beş kırk beş Tavşantepe Ayazağa Esenspor karşısında biraz daha topla fazla oynadığını görüyorum. Size göre maç oynama yüzdeleri nasıl diye sorayım. Yerde kaldı ama devam dedi Kerem Tuna'nın pozisyonunda. Şimdi kaleci Bilal Çağ. Kadircan Yerli Türk. Orta alanda Taha Berk, ortası içeri. Göğüs kontrol. Kaleciyle karşı karşıya kalamadı. Orta içeri, kafa vuruşu ve kaleci. Berat arkadaşlarına derin top. Enis Efe kaleciden önce vuramadı topa. Enis Efe Koca. Orta alanda elleri kullandığı için faul değerli spor severler. Tavşantepe bir sıfır üstün oynuyor. Yüksek bir orta geldi içeri, vurdu ancak offside bayrağı da kalkıyor değerli. beş numara için söylüyorsunuz. Çınar değil, Nacar. Nacar beş numara için. Öyle algıladım. Kaleye gelen top, kaleci döndü. Şut, defans. Esenspor. Korner kullanıldı. Ön direk. Dönen top. Tan Ömer Tümer. Pası hatalı döndü. Şimdi Kadircan sol tarafa döndü. Taha Berk. Kadircan topla buluştu. Offside yok. Ceza sahasına girdi. Bir topuk pası yerde kaldı. Devam diyor müsabakanın nefesinde. Şutunu atarsa Taha Berk döndü defanstan. Enis Efe Koca dönen topla mücadele devam ediyor. Sağ tarafa aldı. Ortasını yaptı. Kafa vuruş, ayakla vuruş. Burada bir latife hissediyorum. Saygı duyuyorum. on beş numara Mert Mercan ortasını yapıyor. Şimdi on bir numara on bir numara Eymen Acar topla buluş ceza sahasında iki kişi arasında kaybetti. Özellikle ikinci maç. Topun başında Kadircan Yerli Türk. Serbest atış şimdi kullanıldı. Röveşata denemesi. Kadircan'dan sıyrıldı sağ tarafta. Offside yok. Topla buluştu. Mert Miraç Küçük Osman. Karşısında Berat Mercan. Şut az farkla dışarı. Bunu sileceksin, çoğaltacaksın. Kafa çalışır. Orta alanda faul. Orta alanda tekrar topla buluşuyor Enis Efe. Yanında Enes Nacar, Eymen Enes Nacar pasında on altı numara topla buluştu. Yunus Emre dönen top. Bir kez daha Kadir aldı. Şimdi pası Enis Efe Koca kaleci karşı karşıya. Bir offside daha. Bu grubun ikinci maçı Tavşantepe, Ayazağa, Esenspor ve son maç Eskişehir Altyapı, Tavşantepe Spor yarın oynanacak. Ceza sahasında önemli pozisyon, faul. Pasında Kadir, Ömer Tümer, sağ tarafta on sekiz numara Muhammed Yusuf Doğan. Dönen top bir kez daha orta. Röveşata voley. Şimdi önüne aldı. Şut. Güzel vursa gol olur. Vuramadı. Ara erişmek dileğiyle Kadir gecenizi tebrik ederiz. Serbest atış sol tarafta. Kaptan Usame Baba Tonguz. Serbest atış, iki kişilik bir baraj. Uzak bir nokta. Direkt kaleye. Kaleci Serkaz'da. Bursaspor dört sıfır oluyor değerli spor severler. Bulvar Spor karşısında doksan artı iki oynanıyor. Şimdi Merinos sahasına döndü. Sol taraftan yüklen benziyor birbirine. Yuşa Usame pası geçiyor. Muhammed Yuşa şimdi kaleci karşı karşıya. Mert Miraç, kaleci Serkan oynanan karşılaşmada. Enis Efe Koca sağ taraftan takım arkadaşı Kadircan Yerli Türk. Topu oyun tuttu mu? Tutamadı. Son andaki attığı fake. Şu anda serbest atış hazırlıkları, bağcıklarını bağlıyor. Ayazağa Esensporlu futbolcu. Bir içerisi bir hayli hareketli. Orta şut karışımı direkt kaleye. Kaleci ben bu. Enis Efe geçmedi. Eymen Acar sökemedi topu. Bir kez daha Kadir Can Yerli Türk. Öncesinde faul.
Şimdi ceza sahasında şutu. Yine faul bekledi. Ataman sağ tarafa döndü. Kaptan Ömer Tümer. Orta alanda Eymen Acar pasında şimdi Enis Efe Koca, offside bayrağı kalkıyor. C Kaptan Usame tek başına gidiyor. Sağ tarafta Muhammed Yusuf Doğan topla buluştu. Ceza sahasına girdi. Ömer Tümer'den söktü aldı. Şut yanağlarda. Perde Dünyası, Rota Otomotiv ve Şehir Simit Fırını. Şut kaleciden döndü. Araya girdi Alperen. Alperen Ataman. Arda, Alperen araya girdi. Top kaybı. Şimdi Muhammed topu çaldı. Alperen, Armağan Ayyıldız. Oyuncu değişikliği oldu ama anlamadım. on on dört şut ve gol! on numara topun başında. Ayazağa Esenspor son anlar, belki son ataklar. Son birkaç dakika. Aras'ın şutu. Defansta karambol. Karambol üstüne karambol. Dönen top. Maçta son anlar biraz gerginleşti. Mert Mirat Küçük Osman ortasını yaptı. Kaleci çıktı aldı. Seninle gurur duyuyorum oğlum. Başarılar çocuklar demiş. Yerde kalan bir sporcu Kadircan. Yerli Türk. Şimdi topla buluşan Enis Efe Koca birebir de etkili. Enis Efe Koca gidiyor. Enis Efe Koca. Enis Efe Koca. Enis Efe Koca. Eymen Macar. Eymen Acar sağ tarafta yükleniyor şimdi. Üçüncü golün sahibi Enis Efe Koca. İçeri girdi, çevirirse, pas atarsa tehlike. Devam diyor müsabakanın hakemi. Ne yayındayız. Tüm detaylarıyla Bursa'da Medya T V, Bursa'da Medya Instagram kanallarımızda tüm detaylarıyla golleri ve diğer detaylarıyla paylaşma çabamız olacak. İlk atak, ilk pozisyon ve gol! Seninle gurur duyuyorum oğlum. Başarılar çocuklar demiş. Yerde kalan bir sporcu Kadircan. Yerli Türk. Şimdi topla buluşan Enis Efe Koca birebir de etkili. Enis Efe Koca gidiyor. Enis Efe Koca. Enis Efe Koca. Enis Efe Koca. Oyuncu değişikliği oldu ama anlamadım. on on dört şut ve gol!